Evet, evet. Evet, evet, evet.
Lütfü dayı. Hey!
Gel böyle gel.
Hacı abi.
Evet.
Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Bak ne diyor arkadaş bak.
He?
El salla, el salla. El salla.
<laughs> Ay, Allah razı olsun.
Ya adamı
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun güzelim.
fenomen yaptınız ya.
Ya.
TikTok çekeceğim en son onunla ben giderken. Mustafa orada çekmişti. Sayfamda paylaşan Hacı abi TikTok'ta. Mustafa burada olsa benim yanımda yapıyor.
Biliyor musun kardeş? Görüyorsun kardeş. Eğitim zayiatı.
Aynen.
Yılmak yok, yola devam.
Zor abi ya.
Yılmak yok, yola devam.
Oğlum yeter artık çekip durma, nazar değdireceğim bize.
Nazar çıktı dayı ya, gömlek yırtıldı bak.
Kekikler şeyi bağlamış tohum.
Sen nereden geliyorsun? Şifa kanalından mı?
Aynen abi.
Bak biz Lütfü Acet'in çıraklarıyız. Lütfü dayım otuz iki yıldan beri bu işi Allah rızası için yapıyor.
Abi arı var burada.
Kimseden bir kuruş para aldığı yok.
Abi şurada arı var bak.
Her hastanın eline veriyor, tarifini yapıyor. Şifa Allah'tandır diyor, gönderiyor. Parasız pulsuz otuz iki yıldan beri hizmet.
Otu da bu.
Rabbim şifa versin inşallah.
Amin.
Türkiye'nin her yerine gönderdik şifalı ot dedikleri bu.
Yusuf amcanın kendisini de çek. Orada.
Başlat mı?
Fazla çek, çekme bak bağırtırırsın ha. Sarı geldi sizi bir tarar sonra.
Yusuf amca. Senin şifalı otları çekmeye gelmiş arkadaş.
Nasıl?
Senin şifalı otları çekmeye gelmiş arkadaş.
İyi çeksin bakalım. <laughs> Vallahi.
Desene şifa kaynağı bu.
Çok Allah razı olsun.
Şifalı otumuz bu.
Allah Celle Celaluhu biz topluyoruz, ikram ediyoruz, Rabbim de şifa veriyor.
Yok.